Galatasaray'dan bir transfer hamlesi daha. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray, Halil Dervişoğlu ve Henry Onyekuru transferlerinin ardından bir bombayı daha patlatmaya hazırlanıyor. Fernando Muslera'nın takıma dönmesiyle şampiyonluk yarışında öne çıkan Aslan, orta sahaya da geçtiğimiz sezonun yıldızlarından Jean-Michel Seri'yi transfer etmek üzere. Sarı Kırmızılılar'da orta sahaya İrfan Can Kahveci dışında 6 numaralı pozisyonda oynayabilecek bir futbolcu daha isteniyor. İngiliz basınının haberine göre Aston Villa'da bu sezon sadece 7 maça çıkan Marvelous Nakamba için girişimde bulunuldu. Sarı Kırmızılıların 27 yaşındaki futbolcuyu kiralamak istediği ifade edildi. Yine Fulham'da ilk yarıda lig kadrosuna alınmayan Jean-Michel Seri'nin Galatasaray'a geri dönmeyi çok istediği ve 29 yaşındaki futbolcunun yönetimden haber beklediği öğrenildi. Öte yandan ismi İngiliz kulüpleriyle anılan Mbaye Diagne için yazılı olmasa da sözlü teklifler gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılıların istenilen rakamı getirene Senegalli'yi satacağı ve yerine yeni golcü alacağı öğrenildi. Galatasaray'da Jörgensen sürprizi. Fatih Terim'den olumlu rapor. Santrafor transferi için düğmeye basan Galatasaray'da çalışmalar tam gaz devam ediyor. Forvet transferinde Mısırlı Mustafa Muhammed'den olumlu yanıt alamayan Aslan gözünü Hollanda'ya çevirdi. Timum'un hedefindeki isim Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen oldu. Ajans Spor'dan Salim Manav'ın haberine göre Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Nikolay Jorgensen için olumlu rapor verdi. Terim kurmaylarına geçen hafta Ajax Feyenoord maçında Danimarkalı golcüyü izlettirdi. 2020 yılında oyuncu kasık sakatlığı nedeniyle 45 gün sahalardan uzak kalmıştı. Sarı Kırmızılı takımın teknik ekibi oyuncunun sakatlık geçmişini yakından inceliyor. 30 yaşındaki Danimarkalı 1.90'lık forvet bu sezon Feyenoord'da 15 maçta oynadı ve 2 gol attı. Haziran 2022'ye kadar Hollanda ekibiyle sözleşmesi devam eden Nikolay Jorgensen'in piyasa değeri 2 milyon euro. Jorgensen kariyerinde Bayer Leverkusen, FC Kopenhag ve Feyenoord gibi takımlarda forma giydi. Henry Onyekuru İstanbul'a geldi. Galatasaray'ın görüşmelere başladığını bildirdiği Nijeryalı futbolcu Henry Onyekuru İstanbul'a geldi. Onyekuru Fransa'nın Paris şehrinden İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı. 23 yaşındaki futbolcu sağlık kontrolünden geçtikten sonra Sarı Kırmızılılara resmi imzayı atacak. Galatasaray kamuoyu aydınlatma platformuna geçici transfer için görüşmelere başlandığını bildirmişti. Henry Onyekuru 2018-2019 ve 2019-2020 sezonlarında da Galatasaray'da kiralık olarak forma giymişti. Nijeryalı futbolcu bu sezon Monaco'yla 4 resmi maçta görev aldı ve 1 asist yaptı. Genç futbolcu tekrar Galatasaray'a geldiği için mutlu olduğunu söyledi.
Dünya ünlü Brezilyalı yıldız Galatasaray'a mı geliyor? İşte o paylaşım. Süper Lig'de şampiyonluğu göğüslemek isteyen Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Ara transfer çalışmalarına son sürat devam eden Sarı Kırmızılılar'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Cimbom birçok ismi gündemine alırken dünya yıldızından sürpriz bir paylaşım geldi. Adı Sivasspor'la da anılan Brezilyalı golcü Alexander Pato yaptığı paylaşımla Sarı Kırmızılı taraftarları bir hayli heyecanlandırdı. 31 yaşındaki dünya yıldızı Twitter hesabından aslan paylaşımı yaptı. Bu paylaşım sonrası ismi Sivasspor'la anılsa da Galatasaray'a transfer mi oluyor soruları akıllara geldi. 2020 yılında Sao Paulo forması giyen ve 13 maçta 5 gol 1 asistlik performans sergileyen sambacı forvet, kariyerinde Milan, Chelsea, Villarreal, Tianjin, Sao Paulo, Corinthians ve Internacional gibi takımlarda forma giydi. Galatasaray'da Alexander Sörloth operasyonu. Son dakika Galatasaray gelişmesi. Falcao'dan umudunu kesen, Cagney'e de bel bağlamak istemeyen Sarı Kırmızılılar, geçtiğimiz haftalarda red cevabı aldığı Sörloth için bir kez daha Leipzig'in kapısını çalacak. Ligde sadece bir gol atabilen ve son maçta süre alamayan 25 yaşındaki santraforun kiralanması için bu hafta Alman kulübüyle masaya oturulacak. Galatasaray'da ikinci Sörloth operasyonu başladı. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor formasıyla gösterdiği üstün performansla 20 milyon euro karşılığında Red Bull Leipzig'e transfer olan Norveçli Yıldız, Almanya'da aradığını bulamadı. Bundesliga'da çıktığı 14 maçta sadece bir gol atabilen ve çoğunlukla oyuna sonradan giren 25 yaşındaki santrafor son karşılaşmada süre dahi alamadı. Hocası Julian Nagelsmann, Sörloth transferiyle ilgili Alman basınından gelen eleştirilere cevap verirken, "Sörloth'u bir şeyler görmeden transfer etmedik. Özel bir golcü olduğunu biliyoruz. Bunu gördük. Potansiyeli ve dinamizmi var. Gol içgüdüleri çok yüksek. Şu ana kadar oyunumuza adapte olmakta güçlük yaşadı. Sürekli olarak Sörloth için ödenen 20 milyon euroyu konuşmanın bir anlamı yok. Kendisini geliştirecek. Bu sadece biraz zaman alacak ve sabretmek gerekecek," demişti. Aynı basın toplantısında Ocak ayında başka golcü almayacaklarını da dile getiren Nagelsmann'ın yönetimle yaptığı görüşmeden sonra bu kararını değiştirdiği belirtiliyor. Alman medyasında yer alan iddialara göre Leipzig'in gündeminde iki forvet birden var. Daha önce Sörloth'un kiralanması halinde Red Bull'un Avusturya'daki diğer takımı olan Salzburg'a gönderilmesi gündeme gelmişti. Ancak Norveç Yıldız'ın Avusturya Ligi'nde oynamaya hiç sıcak bakmadığı ortaya çıkmıştı. Süreci yakından takip eden ve şu ana kadar listedeki golcülerden somut bir sonuç çıkaramayan Sarı Kırmızılılar bu hafta sonu Red Bull Leipzig yöneticileriyle bir araya gelecek. Sörloth'u sezon sonuna kadar kiralamak isteyen Cimbom Alman ekibine yeni teklif sunacak.
Tedavisi İspanya'da süren Falcao'dan umudunu kesen, Diagne'nin de istikrarsızlığı sebebiyle bir şampiyonluk yarışını daha kaldıramayacağını düşünen teknik ekip, iyi bir teklif gelmesi halinde her iki golcüyle de yolların ayrılmasına onay vermiş durumda. Eğer iki tecrübeli futbolcu da takımdan gönderilirse onların yerine iki forvet takviyesi birden yapılacak. Sörloth da listedeki adaylar arasında ilk sırada yer alıyor. Millonarios'un sahibi. Her gün Falcao hayali kuruyorum. Kolombiya'nın en büyük kulüplerinden olan Millonarios'un sahibi Gustavo Serpa, Radamel Falcao'yu transfer etmenin hayallerini süslediğini belirtti. Hedefinin Millonarios'la Copa Libertadores kaldırmak olduğunu söyleyen Gustavo Serpa, Karakol Radyo'ya yaptığı açıklamada, "Her gün Radamel Falcao'nun Millonarios forması giydiğini hayal ediyorum. Falcao ile daha önce bir görüşme fırsatım oldu. Bu transfer sadece ona ve istediği şeye bağlı" ifadelerini kullandı. Gustavo Serpa, Millonarios gibi büyük kulüpler taraftarların arzu ettiği isimleri getirmek isterler. Taraftarların isteklerini ben her zaman göz önünde bulundururum. Freddy Guarin ve Fernando Uribe gibi transferlerle hedefimizin ne kadar büyük olduğunu gösterdik sözleriyle konuşmasını noktaladı. Kolombiya'da 15 lig şampiyonluğu bulunan Millonarios son olarak 2017 yılında bu kupayı kaldırmayı başardı. Radamel Falcao ise 15 yaşında ayrıldığı Kolombiya'da sadece altyapı düzeyinde Lencares Boyaco forması giydi.
Diagne transferini hemen bitirin. West Bromwich menajeri Sam Allardyce, Galatasaray'dan Mbaye Diagne'nin bir an önce kadroya katılmasını istiyor. Allardyce, Galatasaray'ın Senegalli forveti Mbaye Diagne'nin transferi için daha fazla gayret istiyor. West Bromwich Albion'un da bulunduğu West Midlands bölgesinde yayın yapan Express and Star gazetesinde yer alan habere göre West Bromwich Albion, Diagne için Premier Lig'de kalınması halinde zorunlu satın alma opsiyonunun devreye gireceği kiralama teklifi yaptı. Gazetenin haberine göre Galatasaray ile West Bromwich henüz bu teklif üzerinde bir anlaşma sağlayamadı. Çıkan transfer haberleri üzerine Express and Star'a konuşan Sam Allardyce, "Ocak ayında transfer çok zor ama işimizi yapmaya çalışacağız. Umarım bu transfer dönemi sonuna kadar 3-4 iyi oyuncuyu kadromuza katabiliriz. Bu süreç ne kadar kısa sürerse bizim adımıza o kadar iyi olur. Ocak ayı bitimine kadar 3 maçımız var ve umarım bu ay bitmeden transferler kadroya katılır" açıklamasını yaptı. West Bromwich transferde şu ana kadar Robert Snodgrass ve Andy Lonergan'ı kadrosuna kattı. Allardyce, "Eğer birkaç tane daha kaliteli oyuncu alabilirsek tüm takıma moral açısından da etkisi olacaktır. Kulübü bu pozisyondan kurtarmak için bu şart" sözleriyle konuşmasını noktaladı. Galatasaray'ın Kasımpaşa'dan 13 milyon euro bonservis ile transfer ettiği Mbaye Diagne bu sezon 19 maçta 11 gol attı. West Bromwich'in Diagne'yi sadece kiralamak için bile yüksek bir bedel ödeyeceği konuşuluyor. Kaynak SporX.
Galatasaray İrfan Can Kahveci'yi kadrosuna katıyor. Başakşehir'in yıldız oyuncusu İrfan Can Kahveci Galatasaray'a çok yakın. İki kulüp arasında süren bonservis pazarlıklarında sona gelindi. Geçtiğimiz günlerde canlı yayına katılan Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz de İrfan Can Kahveci transferi için Göksel Gümüşdağ ile görüştüklerini ve transferi bitirmek için çalışma içinde olduklarını ifade etmişti. Sabahta yer alan habere göre Başakşehir Kulübü Başkanı Göksel Gümüşdağ'ın talep ettiği bonservis bedelini ödeyemeyecek olan Galatasaray bu transferde farklı bir rota izleyecek. İrfan Can'ın bonservisinin yarısını satın alacak olan Cimbom bir sonraki satışta Başakşehir Kulübü'ne %50 pay verecek. Buna karşılık şu anda ödeme yapamayacak olan Aslan sezon sonunda 4-5 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Galatasaray'la Başakşehir arasındaki anlaşmanın sağlanmasının ardından Galatasaray'la İrfan Can Kahveci arasında 3,5 yıllık sözleşme imzalanacak. İrfan Can Kahveci Instagram hesabından Fatih Terim'i takip etmeye başlamıştı. Bu hamlede transferde artık son pürüzlerin kaldığı yönünde değerlendirilmişti. Fatih Terim'in ısrarla istediği yıldız oyuncu Galatasaray'a gelmeye transfer sürecinin başından beri çok sıcak bakıyor. Öte yandan A Spor yorumcusu Murat Özbostan, Spor Medyası programında Galatasaray'ın transfer gündemine dair flash açıklamalarda bulundu. İrfan Can Kahveci ve Onyekuru transferleri hakkında konuşan Özbostan, Onyekuru da İrfan Can da büyük ihtimalle Galatasaray forması giyecek ifadelerini kullandı.